Sayın Cumhuriyet Başsavcımızı, değerli dostum Mustafa Yıldırım Bey bugün Mersin Valisi olarak son kez ziyaret etmeyi ve kendisinin şahsında tüm Mersin Adliyemize veda etmeyi için ziyaret ediyorum. Dört buçuk yıllık görev süremiz içerisinde Sayın Başsavcımızla hem tanışmanın, o dönemlerde başsavcı yardımcımız olarak, daha sonra başsavcı olarak birlikte çalışmanın mutluluğunu yaşadık. Kendisine ben başarılar diliyorum. Mersin için adli yargımızda tüm arkadaşlarımıza Mersin'e yaptıkları hizmet için teşekkür ediyorum. Şahsımıza gösterdikleri güven ve işbirliği için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve Kocaeli'nde de her zaman kendilerine bir sıcaklık ve bir dost kimliğimizle beklediğimizi ifade ediyorum. Bu duygularla Sayın Başsavcımız ve şahsında tüm adliyemizi de Allah'a ısmarladık diyoruz.
E, Mersin'de yaklaşık dört buçuk yıl beraber çalıştık. Bu zaman zarfında Mersin'e ve adliyeye gösterdiği ilgi, hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Mersin'i unutmamasını, Mersin'de her zaman kendisi için e, açık bir kapısı olduğunu unutmasın. Her zaman kalbimizde, yanımızda. Her zaman kendilerini bekleriz inşallah.